Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Assetto Corsa'da direksiyon ayarı yapacağız. Direksiyon ayarları nasıl olmalı? Nasıl daha iyi drift veya makas atarım? Bunun üzerine konuşacağız. Haydi gelin birlikte bakalım. Öncelikle arkadaşlar, ben bu oyunu Moza R3 direksiyon setiyle oynuyorum. Lütfen az sonra göstereceğim Moza Pithouse programındaki parametreleri R5 ve R9 direksiyonuyla oynayan arkadaşlar daha dikkatli yapsın. Çünkü bazen model farkı olarak ayarlar tutmayabilir. Farklı tepkiler alabilirsiniz. Sonrasında ayarların aynısını yaptım, olmadı, işte istediğim gibi oyunu ilerletemiyorum, yanlayamıyorum veya makas atamıyorum gibi durumlarla karşılaşmamak adına biraz daha bu referans ayarlar üzerinden kendinize en uygun ayarları seçebilirsiniz. Dilerseniz öncelikle Content Manager'daki ayarlara bakalım. Burada gain'i ben 65 derecede kullanıyorum. Filter'ım ise 5 derece. Bunun dışında alttaki tüm parametreler kapalı. Altta yazan diğer kısımlar da kapalı. İleri işleme kısmında her iki parametrelerim kapalıyken alt kısımda Lower Speed Force Feedback kısmında ise üstteki parametrem kapalı. Sadece Low Speed Force Feedback Strength 6 derece şeklinde ayarlı arkadaşlar. En alt kısımdaki deneysel kısmında arkadaşlar, burada yapmamız gereken deneysel ayarları aç kısmı. Burası sizde eğer bu şekilde pasifse aktif hale getirin. Üstteki damper gain'i sıfıra çekin. Zaten bu alttaki muhtemelen sıfır gelecek sizde. Sonrasında bu tiki kaldırdığımızda Content Manager'daki ayarlarımız tamamlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar, Moza'nın Pithouse uygulamasından bakacağız parametrelerimize. Burada force feedback'imiz %80. Bunu %70 veya %90 seviyelerinde kullanabilirsiniz. Özellikle R5 veya R9 kullanan arkadaşlar bu force feedback'i biraz daha düşürebilirler. Çünkü şurada şöyle bir detay var. Benim kullandığım R3 modeli 3.9 Nm torka sahip, R5 ise 5.5 Nm torka sahip. R9'unkini tam bilmiyorum. Newton olarak tork gücü arttığı için buradan siz biraz daha kısabilirsiniz veya kendinize göre arttırabilirsiniz. Direksiyon derecemiz de 900 derece arkadaşlar burada. Kısma geldiğimizde Basic Settings'ler. Arkadaşlar, bu kısmı size tek tek anlatmayacağım. Burayı ayrı bir video olarak isterseniz çekebilirim. Sadece eğer drift atmak istiyorsanız bakın preset mods'lar var. Burada hazır hazır kurulu modlar var.
Ben drift atmak istiyorum diyelim. Drift butonuna bastım. Bütün parametrelerim drift ayarlı bir şekilde geldi. Ama ben bu noktada biraz daha hassasiyeti düşürmek ve direksiyonun daha kolay dönmesini sağlamak için soft limit kısmını düşürüyorum. Burada ise maksimum output torque limitini %80 seviyelerine çekiyorum. Yine burada Game Force Feedback Intensity var. Bunu da %80 seviyelerine çekiyorum. Bu kısımda arkadaşlar Steering Wheel Inertia. Bu biraz yüksek kalabilir. Burayı 900 seviyelerine çekiyoruz. Şu kısımda ise Maximum Wheel Speed. Bu kısımda 100 dereceye getirdim. Sonrasında Advanced Settings'e geliyorum. Bu kısımda arkadaşlar buranın direkt ekran resmini çekebilirsiniz. Hatta şöyle en başa alayım. Kısmın ekran resmini aldıktan sonra oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun son ayarlarını yapma aşamasına geldik. Oyunumuza girdikten sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada ayarlar butonuna basacağız. Karşımıza çıkan listede Tires'ı bulacağız ve buradan Tires dediğimizde lastik seçimi aslında Türkçesi. Burada lastik seçimini yapacağız. Hypercar Slick dediği yol tutan bir lastiktir. Bunu makaslarda kullanmanız tercih olur. Çünkü Slick veya Street lastiklerini kullanırsanız makas atmanız çok zor olur. Bunlar daha çok drift kısmında tercih edilir. Ben arkadaşlar bu tarz oyunlarda drift atmayı daha çok sevdiğim için ve kendimi drift üzerine geliştirmek istediğim için genelde arabanın modeline, markasına göre Street veya Semi-Slick kullanıyorum. Eğer ki drift lastiği ayrıyetten yazıyorsa burada drift lastiğini de seçebilirsiniz. Şimdi bu araba biraz güçlü olduğu için ben Semi-Slick ile başlayacağım. Sonrasında elektronik kısmına geldiğimde burada Traction Control ve ABS var. Traction Control'ü kapatabiliriz. Tercihen ABS'yi de kapatabiliriz ama bu arabanın daha az yol tutacağı anlamına gelir. Ben ilk etapta Traction Control'ü kapatıyorum. Eğer istediğim gibi araba kaymıyorsa ABS'yi de kapatabilirim. Veya buradan lastiklerden Street'i de seçebilirim. Şimdi lastik ayarlarımızı yaptık. Oyuna başlayalım. Evet. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra geriye tek bir şey kalıyor arkadaşlar. Bu da sizin tamamen bu ayarlara alışmaya çalışmanız. Alışmak için sadece antrenman yapmanız lazım ve sabretmeniz lazım. Sabır ve antrenmandan sonra sürüşünüzün ne kadar düzenli ve dengeli gittiğini siz de göreceksiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak adına videonun altına yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazıp kanala abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler.